Hamile kaldı. İlk üç ay o bebeğin, fötüsün organ gelişme dönemidir. O dönemde mesela enfeksiyon kapmaması lazım. Virüs bir enfeksiyon kaparsa çocukta arızaya sebep olabilir. Yani e, sakatlığa sebep olabilir ilk üç ayda. İlaç almaması lazım, enfeksiyon kapmaması lazım. İlk üç ay çok önemli. Düşük olabilir. Sonraki ikinci üç ay biraz daha güvenlidir. Son üç ayda da işte kocaman oluyor kadının karnı. O şekilde hani bir evde bile yani ona eziyet yani öyle bir durumda bir kadını çalıştırma. Şimdi bir tane çocuk dokuz ay bu şekilde geçiyor. Sonra doğdu, doğurdu bebeğini. Bir lohusalık dönemi var. Sonra ya anne çocuğuna süt emzirebiliyor. Ve ilk dokuz ay o dönemde sadece süt emzirmeyle iş bitmiyor ki. Şimdi diyorlar işte kreş açacağız, bilmem ne yapacağız. Kreş açsan ne olur? Bebeğin sadece ihtiyacı süt emme değil ki. Bebeğin dokunmaya ihtiyacı var. Dokunman lazım bebeğe. Anneler bakınız bebekle çok vakit geçirir. Bunu batılı Amerikalı psikologlar diyor ki şu kadar dakikada bir diyor bebek orada yatıyor diyor. Anne de diyor odada dolaşıyor. Mesela ilk dokuz ay bebek e, anneden ayrı olduğunu anlayamıyor diyor psikologlar. Sanki hala annenin karnında gibi, yani o hamilelik o anne karnında olduğu dönem kadar daha sonraki dokuz ayda ben başka biriyim, annem başka biri, biz başka canlıyız, bunu anlamıyor. Diyor ki e, dakikalar içinde birkaç dakikada bir bebek bir aguluyor. Anne de bir titriyor, işte bir tepki veriyor. Ah canım falan gibi bir tepki veriyor. Biraz sonra bir daha aguluyor bebek. Anne bir tepki veriyor. İşte anne dokunuyor, seviyor. Bunlara ihtiyacı var bebeğin. Yani sadece sütle değil bu, dokunması da gerekiyor. Bunu mesela denemişler ya da şu kreşlerde çocuklarla e, sadece karnını doyuruyorlar, altını temizliyor, bırakıyorlar. Bu çocukların beyni gelişmiyor. Beyni daha küçük oluyor çocukların. Duygusal olarak küntleşiyor çocuklar. Ya bir annenin, yani bir bebek büyütmüş, bir çocuk büyütmüş bir anne için o kadar ayıp bir şey ki bu. İstihdamı artıracağız. Bir tane çocuk bir iki yıl ayeti kerimeye de baktığın zaman iki yıl süt emzirmek gerek. Bu tıp da öyle diyor. İki yıldır diyor süt emzirmeyi tamamlamak için. Ama ilk bir yılı illaki emzirmek lazım. Şimdi bir de dokunması da lazım annenin. Hatta anne mesela evin içinde uğraşıyor. Bir şeylerle uğraşıyor anne. Bir koltuğun arkasına eğilince çocuk yok zannediyor. Yani buradaydı da hemen koltuğun arkasına eğildi onu anlamıyor. Anne gitti zannediyor çocuk. Kalkınca işte bir mızmızlanıyor. Anne kalkınca ha diyor iyi buradaymış anne.
Bir iki yaşına kadar böyledir. İki yaşından sonra bir tuvalet alışkanlığı gerekir mesela çocuğun. Ya o tuvalet alışkanlığı döneminde bir anne sabrına ihtiyaç var. O dönemde mesela birazcık zorbalık yap, birazcık kötü davran, çocuğun psikolojisi bozuluyor. O, o kadar önemlidir ki o tuvalet alışkanlığı döneminde annenin doğru davranması. Şimdi sen bunu bebeği işte bakıcıya, yok işte kreşe, şuna buna bıraktığın zaman işte bir beş on tane çocuğa bir tane kadın bakıyor. Ya bu insani bir şey değil ki. Peki bir tane çocuk büyüttün, işte hamileliği, çocuk doğurması üç dört sene gidiyor buna. E iki üç tane çocuk olsa bir kadının on on iki sene eder. Yani ne, ne yapacak? Bu da şimdi işte yirmi yaşında geçti evlenme yaşı. yirmi iki yirmi üç yaşında evleniyor kadınlar ortalama. Hatta daha da geçti. E sonra da işte otuz altı otuz yediden sonra otuz yediden sonra bu kromozom şeyi hızla artıyor. otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir gibi. Hani yüzde birden ikiye, üçe falan çıkıyor o arıza ihtimali. E, o arada bir on on beş senelik bir kadının çocuk doğurma şansı var. O arada da üç tane çocuğu olan bir kadının bile o dönemde çalışamaz arkadaş. Ya da işte Meral Akşener gibi bir tane çocuk. E o zaman da Türkiye bir sonraki nesilde kırk milyona düşeceğiz. Bir sonraki nesilde yirmi milyona. Ne yapacaksın? Kimi kalkındıracaksın? Ne yapacaksın yani? Yani ha o konuda Meral Akşener çok ayıp ediyor. Bir annelik yapmış biri olarak da. Bir de ya şimdi kadınlar çalışacak. Hani böyle hakikaten vasıflı bir iş yapan kadın olur. Hani dersin ki ya bu kadar işte eğitim görmüş, vasıflı, böyle bir iş yapıyor. E o, o çeşit vasıflı, hakikaten bir iş yapacak kadın oranı da o kadar fazla değildir ki. Onun dışında birçok erkekler de öyle. Yani bu kadınları şey için değil, erkeklerin de bir kısmı, çok az bir kısmı erkeğin hakikaten vasıflı, hakikaten kendini böyle duygusal olarak da tatmin eden bir iş yapar. Onun dışında erkek aileyi geçindirmek için çalışıyor. Yani yaptığı işi sevebilir ama e, şimdi bir kadın düşünün, evde çocuğu. Çocuğuna bakmıyor, çocuğuna dokunmuyor, çocuğuna sevmiyor. Çocuğun süt emzirmekten daha az değildir dokunulma ihtiyacı. Yani kucağına alacak, işte dokunacak, sevecek, konuşacak anne çocukla. Böyle çocukların beyni, zihni gelişiyor. Bunun yerine şimdi bu internette görüyorum. Kadınlar bu İstanbul Belediyesi şu birileri hani otelin önüne şuna buna geliyor böyle arabayla, sonra anahtarı bir çocuklar oluyor ya, ne deniyor o çocuklara? Veriyor anahtarı. O işte arabayı çekiyor bir tarafa. Şimdi o işi yapan hiç kadın yokmuş. Vay ne kadar yazık bir şey ya. Öbür kadın da diyor inanamıyorum, bunu yapan hakikaten bir kadın yok mu? Sanki bir marifet.
Yahu birçok iş, yani tezgahtarlık yapıyor mesela. Bu nedir ya? Yani tezgahtarlık yapmak, kendi bebeğini bakıp da her an bakmak, büyütmek, sevmek ondan daha üstün bir iş midir yani? Hakikaten vasıflı kadınlar çalışsın desen zaten yüzde on dokuz tutmaz, yüzde ne kadardır vasıflı iş yapan? Kadın erkek de öyle. Erkek işi de hakikaten vasıflı olana kadar ki. Onun dışındaki hangi kadının kaldı ki hiçbir meslek, bebek işte çocuk büyütmekle, yani mühendis olsun kadın, işte şu beyaz eşya, eşya buzdolabı fabrikasında. Onun yapacağı buzdolabı öbür çocuğu, öbürünün ürettiği çocuğun işte şeyini koyacağı, böyle yiyecek içeceğini koyacağı bir şeydir nihayet. Bir eşyadır. Yani o çocuktan daha mı üstün? Ya en üstünü çocuk arkadaş, insan. Bu böyle bir aşağılanıyor. İşte o araba gelen o arabalar çekme, o işi yapan bir kadın da yokmuş. Yani öyle o kadar akıl dışı, mantık dışı işleri yaptırmak istiyorlar kadınlara. Propaganda bu. Hiç böyle erkekten farkınız olmayacak. Ya iyi de, yani bir de hani sadece çocuklar erkek olsa dersin ki ya bu anneler hani erkek çocuğa hep bebekken bile ona hizmetçi mi edeceksin? Kız çocukların yarısı da kız çocuğu ya. Yarısı erkek, yarısı kız çocukların. Kız çocuğu daha da duygusal oluyor, daha çok ihtiyacı oluyor anneye. Erkek çocuk biraz büyüyünce haşarılığa başlıyor. Kız çocuk insana daha bağlıdır, anneye daha bağlıdır. Onların daha çok ihtiyacı oluyor anneye. Yani sen kalkacaksın kadınları işte yüzde on dokuz azmış da yüzde bilmem kaça çıkartman gerekiyormuş. İyi de işte İspanya'da diyor yüzde şu kadar, Finlandiya'da yüzde bu kadar. Onların hepsi nüfusu azalıyor. Almanya o öbür ülkeleri çok iyi bilmiyorum yani muhtemelen birçoğu da yapıyordur onu. Almanya o kadar para veriyor. Yeter ki çocuk doğur, Almanya'nın geleceği olsun diye. Bir de anne için ya şu çocuğunu bakmak, çocuğu sevmek ama şu propagandalarla annelik de böyle aşağılanıp bir hal oluyor ya. Tayyip Erdoğan orada tamamen haklı. Yani nüfus azalıyor diyor. İşte üç çocuk falan diyor. Diyorlar ki kaç tane çocuk doğuracağımıza bile karışıyorlar. Kanun çıkardı mecbur mu etti ya? İlla ki üç tane çocuk doğuracaksınız, dört tane çocuk doğuracaksınız. Yoksa işte şöyle ceza verin. Böyle bir şey mi dedi ya? Teşvik ediyor bunu ve kaldık ya Cumhuriyet'in ilk dönemi ona göre vergi veriliyor imiş. Beş çocuk. Galiba beş.
Bu büyükler anlatıyordu. Üç çocuğu olan da galiba vergi veriyormuş. Dört çocuğu olan ne para alıyormuş ne de veriyormuş. Beş çocuğun varsa devlet para veriyormuş o zaman. Bu Cumhuriyet'in ilk dönemi de hani o onuncu yıl marşında ne diyor? İşte on yılda on beş milyon genç haşa yarattık her yaştan diyor. Yaratmak Allah'a mahsustur. Ama anne hakikaten yani rahminde bir çocuk büyütüyor. Ya bu ne büyük iştir. Yani Kemalistler de orada unutuyorsunuz değil mi? İdeolojinizi de. Evet. Tayyip Erdoğan orada tamamen haklı. E bu şeyden de yani şu Meral Akşener o feminist kadını çıkarttı konuştu, bir de işte bir bir de tasdik eder bir tarza girdi ya, Meral abla, Meral abla falan diyordum. Meral Akşener. Evet, yanlış yapıyor orada. Şimdi o noktada haklı Tayyip Erdoğan. Çünkü Türkiye'nin geleceği ailelerin çok çocuk olması. Ne var yani çok çocuk olmasını teşvik etmeyen ülke mi var zaten? Almanya'da teşvik ediyor. Merkel var ya, o da teşvik ediyor. Para veriyor bir de o çok çocuk olana. İkinci olarak adalet, merhamet, benim dikkatimi çeken adalet, merhamet ve refah dedi. Herkes hatırlıyor. Merhamet edersek merhamet edilecek duruma düşeriz demişti. Adalet reformu yaparken de bir su verilecek çiçek, bir de dikenler var diyormuş. Merhamet edilecekleri de öyle ayırıyorum bilmiyorum yani, böyle merhamet edilecek, edilmeyecek, onda su verilecek çiçek gibi. Bir de hani bu adalet ederken de merhamet ederken de bebekleri, sekiz yüz tane bebek hapishanede anneleriyle beraber, onlar diken mi yani? O bebekler ne dikenlik yaptı? Onu da hani o tavırlardan dönebilir mi? Ya inşallah döner. Hatta Oğuzhan Asiltürk o konuda bir uyarı yapmış mıdır? Ben yapmış olabil, olabileceğini de düşünüyorum. Çünkü İsmail Ağa cemaatinin hocalarıyla görüşmeye gitmişti Binali Yıldırım. Hocalar onu gündeme getiriyor. Diyorlar ki çok zulüm oluyor. Yani şu cemaatin ibadet kısmına işten güçten atma, su bile vermeyeceksin filan. Diyorlar ki oradan çok zulüm oluyor. Yani bir de onlar ne kadar uzaktır cemaat olarak. Ama ya bir vicdan sahibi bir insan der ki bunu yapma. Oğuzhan Asiltürk de o çeşit bir uyarı yapmış mıdır? Yapmış olabilir. Merhamet konusunu inşallah düşünüyordur. Sonra nereden nereye bir zenginleştik bir rakamlar verdi Tayyip Erdoğan. Ayıp oldu yani, onu söyleyeyim. İşte kırk beş liraydı, şimdi bilmem altı yüz liraya çıkarttık, yedi yüz liraya çıkarttık. İşte o çocuk şeylerini falan, bir gençlerin, öğrencilerin E, kredileri filan. Ya o noktada hani alım değeri ne kadardı? Bir de şu A K P olduğu zaman üç bin beş yüz dolar imiş kişi başı gelir. Bir ara on iki bin beş yüz filan oralara çıktı. Şimdi de sekiz bin küsür, sekiz bin yedi yüz mü öyle bir şey. Yani üçte birini şu üç dört sene içinde üçte birini fakirleşti Türkiye. Herkesin ama geriledi ekonomik durumu. Herkesin geriledi. Ha. Şöyle çık bak sokağa, herkes diyor ki şu birkaç sene içinde, koronadan önce de herkes fakirleşti. Yani işte nereden nereye filan o işlerde biraz ayıp oluyor yani. Bilmem ki öyle rakam şeyleriyle. Dolar kaç liraydı şimdi, kaç lira oldu? Evet. E, peki nereye gidecek Türkiye buna? Ya bir de o arada şeyi söyledi. Burası çok önemli. E, Sadık Albayrak katılmıştı. Ya Berat Albayrak'a hani zaten biz son dönemde bir işte Berat kadar başınıza taş düşsün filan diyordu. E, belki o yazılıyı hakikaten <laughs> yazılı olarak konuştulduysa onu da belki konuşmanın içine böyle Berat'a bir sempati şeyi atmak üzere böyle selam sarkıtmak gibi o cümleyi de koymuş olabilirler. Yani onu şimdi o cümleyi duyunca bir de Meral Akşener ona espri yapmış. O cümleyi duyunca hemen aklına insanın Berat Albayrak geliyor. Bir selam verme gibi gelmişti. Zaten e, Berat Albayrak'la o çeşit böyle aile içi artık neyse bir sıkıntı, kırgınlık, öyle bir barıştılar filan gibi o çeşit bir şeyler konuşuluyor. Ee, peki Türkiye bundan sonra nereye gider? Ha bu yönden bakınca yani Tayyip Erdoğan bir dönem milli gömlek, milli görüş gömleğini çıkarttı. Ya o çeşit şeyleri e, bir yere yöneldiği zaman onun ruhuna girebiliyor. Hani bu aktörler vardır. Onlar rolünü iyi oynamak için yaşıyorlar da onu. E, sanki böyle bir, bir gömleği giydi. Mesela Milli Görüş gömleğini çıkarttı. Batı'ya, Avrupa Birliği'ne girmek üzere bir şekle girdi. Onu başarmıştı Tayyip Erdoğan. H D P çözüm süreci filan onu başarmıştı. Sonra döndü güvenlikçi politika, onu da başarıyor. İşte ülkücünün mektubunu okuyup da ağlamıştı on iki Eylül döneminde. Ya bir şey yapması gerekiyorsa o rollere girebiliyor. Ama asıl rolü Tayyip Erdoğan'ın milli görüş. Yani o milli görüşe girdiği zaman onu yabancılamamıştır. Şu kadar yıl döndükten sonra belki hani biraz böyle fazlaca zenginledik. Uçağı uçağı var deniyor. İşte şurada saray, burada saray deniyor. O yani oralardan e, tabii epey kopmuştur milli görüş ruhundan ama e, ideolojik olarak Tayyip Erdoğan'ın milli görüş e, Fikrini yabancılamamıştır. Belki şu şeylere de bir ayar çekse, hani bu Egemen Bağışlara, Zafer Çağlayanlara filan, oralara doğru da bir dönüş yapsa iyi olur. Peki Türkiye bundan sonra nereye gidecek? Bir, Biden ve Avrupa Türkiye'yi Avrasya'ya mı itmek istiyor? Yoksa e, geri NATO'ya geri kazanmak mı istiyorlar? Onu tam bilemiyoruz. Ben bugüne kadar çözemedim. Yani Biden e, Tayyip Erdoğan'la soğuk harp yapıyor, o belli. Ama bunun sonucu olarak Türkiye'yi geri almak ister mi NATO Batı grubuna? Ona tam bir emin olamıyorum. Yani şu anda ona dair sinyal belki oluyordur da ben almadım. Avrupa'dan da Gümrük Birliği'ne ilk girildiği zaman epey bir itirazda olmuştu. Çünkü demişti ki ya ekonomik olarak biz başa çıkamayabiliriz. Yani bir şey satamayabiliriz bu Avrupa ülkelerine. Ama ona uyum sağladı Türkiye. Şimdi Avrupa Birliği'ne ihracatın çoğunu Avrupa Birliği'ne yapıyoruz Türkiye olarak. Peki Gümrük Birliği'nden çıkarsak eğer, ha bugünlerde bir Gümrük Birliği mevzu var. Deniyor ki onu bir yenileyelim ama daha önce e, Kıbrıs'ı kabul etmemişti Türkiye. Gümrük Birliği'ne girdikten sonra Kıbrıs'ı almışlardı Avrupa Birliği'ne. Kıbrıs'ı hariç tutmuştu. E, şimdi Kıbrıs'ı da dahil edin de yenileyelim Gümrük Birliği'ni gibi o çeşit bir talebi varmış Avrupa Birliği ülkelerinin. Eğer Türkiye'yi hakikaten Avrasya'ya itmek istiyorlarsa mesela oradan bastırırlar. Türkiye Gümrük Birliği'nden de çıkabilir. Yani onlar da çıkartabilir ya da çıkmaya zorlayabilirler. Oradan da zorlarlar da tamamen koparsak ne olur? Avrasya'ya taraf yaklaşacağız. Şimdi Avrasya ile ya Özal'dan beri Turgut Özal bir Karadeniz İşbirliği Teşkilatı kurmak istemişti. İşte Rusya ve Karadeniz çevresindeki ülkelerle, yani bölgesel bir işbirliğine önceden beri zaten önem veriliyordu. Hatta bu A K P de e, hani şu uçağı düşürmeden önce işte Putin'den şey konuşuyorlardı. Şu bölgeye girmek istiyoruz diyormuş, o Suriye'nin bir bölgesine. E, Putin diyor ki tamam diyor, yani biz kamera önünde işte bir şeyler söylerim ama diyor engellemeyiz. Yalnız diyor Amerikalılar burayı Kürtlere verecekti diyor. Yani Putin'le bu kadar Avrasya'ya angaje olmadan önce de Rusya ile illaki arayı açmamız gerekmiyordu. Şimdi garip bir şekilde rejim insan hakları yönünden o yönden Avrasyalılaştık. Ha, diyelim Avrasya'ya geçtik.
Peki nasıl bir şey olacak? Ya birincisi, hele böyle NATO, Avrupa Birliği oralardan koparsak Rusya'ya karşı zayıf konumda kalacağız. Yani Rusya'yla başa baş kalacağız. E, Putin de öyle pek şey hatır şey gözeten birisi değildir. Hani sonra Putin'den çatışabiliriz yani o ne düşünüyorsak. Çin'den de çatışabiliriz. Tahakküm edebilir mi yoksa kafa tutabilir miyiz? Çatışırsak ne olur? E, ama rejim olarak Avrasyalılaşacağız gibi görünüyor. Avrasyalılaştık zaten. E, Avrupa'ya ihracat da yapmazsak bu sefer daha fakirleşir Türkiye. E, borç gene belimizi büker. O borçları ödememiz gene gerekir. Peki ne olur? Daha fakir olarak yaşarız ama bu gerçek hayatta öyle olsa da kağıt üzerinde daha zenginleşebiliriz. Yani kağıt üzerine bakınca işte Türkiye büyüdü, kalkındı, uçtu, kaçtı filan. Kağıt üzerinde bir hayat, gerçekte başka bir hayat yaşayıp ama ya aslında öyle değiliz, aslında çok iyiyiz diyecek kadar da ruhlarımız, vicdanlarımız ezilebilir, onu da söyleyeyim. Ee, bunun yanında bir ölçüde Tayyip Erdoğan bir İslami boya, bir şeyler de boyayabilir. Genlerine işlemiş olan o İslami şeyleri yerine getirmek de isteyebilir. Mesela hilafet ilan edebilir mi deniyor. Şimdi sen tek başına Türkiye olarak ilan edersin de kimlere kabul ettireceksin? O diğer işte Arap ülkeleri, İslam ülkeleri. Yani hilafet ilan edilebilir mi? Yanında şeriat ilan edilebilir mi? Biraz zor görünüyor. Yani taban olarak hatta gönülden sevenler de çok zayıfladı. Bir de dinden de uzaklaştı toplum. Hatta bugünlerde bir bakıyorum, e, bunu birkaç senedir hep diyorum ki ben, insanlar dinden uzaklaştıkça bir yüzde altmış beş otuz beş sağ sol oranı vardı. Yeni nesilde sanki ters dönecek gibi diyordum. Ben yüzde altmış beş solcu, yüzde otuz beş sağcı olacak. E, yani yeni nesil bu günlerde bir internette bakıyorum. Yeni nesil bir ölçüde o şekle de gelmiş. Yani bir işte şeriat ilan etse, hilafet ilan etse onları üzerine kurabileceği bir taban kaldı mı? E, bir de bu İslam mevzu, yani sen bir şeyler yaptırıyorsun. Hatta cemaatler bile devlet ile bütünleştiği zaman e, garip bir şekilde maneviyat gidiyor.
Ya İslam tarihi boyunca da böyle olmuş. Bakın mezhep imamlarına, hepsi sivildir. Yani hükümdardan uzaktır. Ebu Hanife döneminde mesela İbn Ebi Leyla vardır. Fıkıh olarak Ebu Hanife'ye denktir. Ama herkes Ebu Hanife'nin mezhebinde. Ebu, İbn Ebi Leyla'nın mezhebine gitmiyorlar. İmam Malik mesela, bu Ebu Hanife hapishaneye atıldı, işkence gördü. İmam Malik, İmam Şafii, Ahmet bin Hanbel, bunların hepsi hükümdardan uzak duruyor. Yönetimden uzak duruyor, sivil kalıyor. Yani kalplere yerleşmenin yolu bu şekilde. İkinci olarak da şimdi bazı cemaatler e, hükümet destek oluyor onlara. Onlar da hükümete bir yakın davranıyor. Ama bir maneviyat kaybı var. Yani cemaatler, İslami cemaatler sivil kalıp da e, vicdan, vicdanlarda ahlaki üstünlüğü e, koruyan bir halde olduğu zaman o zaman daha güzel oluyor İslam. Böyle devletinle bütünleşmiş olduğu zaman içi boşalıyor. Kalplerde baktığın zaman yeni nesilde İslamilik o kadar yok yani. Dinden uzaklaşma bayağı çoğaldı yeni nesilde. Ee, bunun yanında e, bu Filistin, Rabia ve Uygurlar mevzu. Bunu bir e, şöyle yazmıştım. Şimdi Uygur mevzunu nasıl olacak ya? Hiç gündeme getirmeyeceğiz mi? Ciddi ciddi bu aşıyı Çin aşıyı kullanıyor silah olarak. Uygurlarla ilgili ses çıkartma, o şey kanununu getir, o suçların iadesi kanunu. Bir de hiçbir şey demiyor ya. Tayyip Erdoğan da Devlet Bahçeli de. E çok acayip bir şey. Devlet Bahçeli de bir şey demiyor arkadaş. Milliyetçiysen orada işte Türkler. E, İslamcı Uygurlar Müslüman Türk. Yani Rabia, Filistin oralarda hiç şey yapmıyor. Yani Tayyip Erdoğan gerçi şu Mısır'la bir yakınlaşma şeyler oluyormuş şimdi. Filistin'de illaki bir şey söylüyordu. İsrail'e ve Amerika'ya karşı. Trump'a karşı. Yahu nasıl oluyorsa Uygurlarla alakalı hiç çıt çıkmıyor. Nasıl olacak bu iş? Yani Avrasya'ya girdiğimiz zaman, diyelim ki Avrasya'ya iyice yakınlaştık. Ne olacak Uygurların hali? Ve bir başka madde, e, Tayyip Erdoğan'ın halefi kim olacak? Ben o konuda herhangi bir işaret almadım. Hani Berat geriden döner, yeniden döner mi? Geri dönüş yapar mı? Ya Berat kabiliyet olarak yetersiz arkadaş. O çok aşikar bir şekilde belli. Ee, bir de bu kadar yıprandıktan sonra yeniden Berat'ı dayatmaya kalkışırsa Tayyip Erdoğan, e, Yani başarabileceğini ben zannetmiyorum. Öbür damat, o aslında birincisi yıpranmamış. İki, düzgün bir iş de yapıyor. Yani hakikaten bir şey de başarmış. Ama onun da hitabet zayıf. Bir de siyasete belki böyle fıtri olarak bir yatkınlığı yok mudur? Ya da Tayyip Erdoğan onu saklıyor da ileri bir zamanda piyasaya mı sürecek? Ama Berat'a dönüşün e, iyi bir şey olacağını zannetmiyorum. Hatta zaten Berat, Trump düştü. Trump'ın damadıyla o çeşit bir bağlantı kuruluyormuş. E, Trump düşünce Berat hemen almıştı Tayyip Erdoğan. Ama işte hiç piyasaya çıkmıyor kaç aydır. Ya bunlar da aslında yıpratıyor hiç piyasaya çıkmaması bile. Ben o şeyi de şaşıyorum. Ya bir çarşı pazarda mı gitmiyor arkadaş? Birisi cep telefonu, herkese cep telefonu var. Biri çeker, aha der Berat Albayrak'ı buldum. Bilmem ki yani o nedir durumu? Böyle sağlık sıhhati yerinde mi? Böyle ya diyorum hani böyle merdivenden falan mı düştü de bir şey oldu da onun için mi bir görüntü vermiyor? Hiçbir görüntü de vermedi bugüne kadar. Ee, öbür damatı belki düşünüyor olabilir Tayyip Erdoğan. O illaki gelmiştir aklına. Ee, ama bir halef problemi var. Bir de nereye doğru gidecek? E, M H P artı A K P Cumhur İttifakı şu anda yüzde elli biri tutmaz. Saadet'i de yanlarına çekseler gene tutmaz. Hatta İyi Parti'yi yanlarına çekseler, ya İyi Parti Cumhur İttifakı'na yaklaşsa epey bir oy kaybedip o C H P'ye ya da o DEVA gelecek oralara kayabilir. Gene bile yüzde elliyi tutma ihtimali zor. Çünkü sadece partiye bağlılıkla alakalı bir şey değil. Yani de parlamenter sisteme yeniden geçiyor gibi, İyi Parti ile bir pazarlık yapılıyor gibi görünüp de parlamenter sisteme geçiliyor, Cumhurbaşkanlığının sınırlandı vesaire vesaire gibi o çeşit bir anlaşma üzerine İyi Parti ile anlaşsa o zaman bile hala yüzde elli biri bulur mu bulmaz mı? Yani belki bir ihtimal olabilir. Ee, seçim sistemiyle oynayıp da böyle de bir şey çıkar, çıkar mı? İşte H D P'yi ne kadar yasaklasan C H P'ye kayacak gibi görünüyor şu anda H D P oyları. O konuda da illaki bir şeyler düşünüyordur Tayyip Erdoğan, Cumhur İttifakı, ama işte bu İstanbul Belediyesi'ni kaybettiler, gitti Ekrem İmamoğlu'na. Ha, bu arada Mansur Yavaş'ı bir dinledim televizyonda. Ya bu Ekrem İmamoğlu'nu e, O keşke bir Cumhurbaşkanı'ndan böyle bir şey olmasa. Yani o bir aday olabilecek gibi görünüyor. Ya keşke olmasa. Ama Mansur Yavaş bayağı karakterli, düzgün adammış ha. Yani bundan sonra Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş olsa böyle kazanma ihtimali olanlar için de bana e, en uygunu o geliyor. Tabii ki benim istediğim şeriat yönetimi olsun, işte İslami yönetim olsun. Bu laik sistem içinde bu sefer ehven, ehveni kimdir dense e, Mansur Yavaş bayağı düzgün, karakterli, düzgün bir insan gibi görünüyor. Yani Ekrem İmamoğlu ile hiç karşılaştırılmaz bile. Bana kalsa Meral Akşener'den de çok daha düzgün Mansur Yavaş. Ee, ve Mansur Yavaş'ın bir şey ihtimali de var, onu da söyleyeyim yani. Şimdi Ekrem İmamoğlu biraz ön plana çıkmaya çalışıyor ama yani belki kalpler de bir, bir yere yönelecektir. Mansur Yavaş düzgün bir şahıs gibi görünüyor. Selamun Aleyküm.